Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta tekrardan bir korku haritasıyla karşınızdayım. Korku haritamızın ismi Koma. Yepyeni bir video. Şimdi burada ne diyormuş? Ses testi bakalım.
Eğer sesimi duyuyorsan seslerde bir sıkıntı yoktur. Ama eğer sesim kısıksa biraz arttırabilirsin. İyi oyunlar.
Peki. Evet.
Merhaba, haritaya hoş geldin. Oyunu tam ekranda oynayıp partiküllerin hepsini açık yap.
Hı.
Ana sesi yüzde yüz yap. En fazla yüzde yetmişe kadar indirebilirsin ana sesi.
E.
Müzikler kapalı olacak.
Hı.
Eğer bir sağlık sorunun varsa haritanın oynanması tavsiye edilmez. Haritada jumpscare vardır.
E.
İyi oyunlar.
Wow. Jumpscare. Peki. Müzik ve sesler yüz veya yetmiş dedi. Biz onu otuza çekelim. Müzik kapalı, müzik kutusu falan kapalı. Okey. Şimdi çünkü neden kapalı, sesler kısık? Çünkü benim sesim <laughs> gelmezse çok kötü olur. Oyuna başlayalım. Tamam bak oyun. Hı. Güzel bir başlangıç. Siyah ekran bir de. Evet. Katılım başladı. Evet, on saat sonrasında oyun başladı.
Ah, burası bir market.
Hmm.
Sandıklara bir göz atayım.
Market. Market. Buralarda bir sandık gibi bir şeyler mi var? Evet, buralarda bir şeyler var. Ah, not. Hmm.
Ah, geldim, kapı kapandı ve elektrikler kesildi. Acilen bir anahtar bulmam gerek.
Ne diyor? Yeni anahtarlar. Arkadaşlar her zaman bulmacaya yönelik her şey. Yani direkt ne diyor?
Anahtarı buldum. Bunu geldiğim kapıya taksam işe yarar mı ki?
Anahtar bulmam gerekiyor diyor. Bakalım yarayacak mı? Ben niye korkuyorum ya? Tek kulaklığı çıkaracağım. Sıçradım az önce.
Ah, aman Allah'ım, hepsi bir rüyaymış.
Allah Allah. Tamam bir gidelim. Manyak beni sıçradım ya.
Evet, evet, jeneratör odasını buldum. Ee, ama bir şey eksik. Anahtarlar. Hmm. Anahtarların mutfakta olduğunu hatırlıyorum ama tam emin değilim. Mutfağa bir göz atayım.
Mutfakta olduğunu hatırlıyorsun. Peki tamam.
Of, elektrikler tekrardan kesildi.
Başlayacağım ha.
Jeneratör odasında gerçekten bir sıkıntı olduğu belli.
Kömürler diyor.
Bu anahtar jeneratör odasının.
Ne ara bulduk?
Jeneratör odasına gidip sorunu çözmem gerek.
Allah Allah. Hep de bir elektrikler kesiliyor ha burada. Jeneratör. Bak.
Sevmem ben böyle şeyleri ya. Hmm. Generator and streets.
Ah, bu zımbırtı çalışmıyor. Hemen eski odayı kontrol edeyim.
Tamam. O da neresi ya?
Ah, ne oluyor?
Burada biraz daha ekstrem ve jumpscare olmamış mıydı? Şahsen. Daha bir anahtar olması lazım ha.
Geç olmadan oradan çıkmalıyım.
Hı. Bak hızlı gönderiyorsun beni. Azıcık relax ya.
Ah, ne oluyor?
Ha, bu da rüyaymış. Hmm.
Burası neresi?
Aha.
Beni acilen buradan alın. Dışarı çıkmam gerek.
Bir şeyler çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki.
<laughs> Sen kimsin?
Ben de kimsin?
Bana bunu ne... Ah, her gün saçma sapan rüyalar görüyorum.
Bir mezarlık.
Bu gece rüyamda birkaç mezarlık gördüm. Allah'ım inşallah başıma kötü şeyler gelmez.
Yataktan ya. Sandıklarda bir şey yok. üç M. üç M.
Çok korkuyorum. Korkularımı yenmem lazım.
Ya ne güzel yapmışlar lan. Helal olsun yani, tebrik. Kazma varsa burada gidiyoruz. İn. Burada bir şey gelecek.
Al işte. Yolun ortasında çakıl var.
Ah, buraları kazmak lazım.
Yukarıdan aldığım kürekle çakılları kazmaya baş...
Kazıp geliyorum hemen. Evet, çok şükür kazdık. Bir on on beş saat sonra. Hmm. Korku bir şey çıkacak eminim.
Ah, burası bir mezarlık. Bir sürü sandık var. Sandıklara bir bakayım.
Öyle bir anahtar. Şuranın çıkışı olmalı. Koy ve çık buradan. Hı. Bir.
I can't open the door. I need to find a way to escape this maze. Right now.
What the hell?
Ya oğlum.
Ah, burada tek başıma kaldım, yalnızım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Buradan kurtul.
Evet. Bir kaçış yeri. İnşallah. Ee, acaba doğru mu? İnşallah bulurum. Yok. Hayır. Sen böyle müzik koyuyorsun. Biraz mı? Sana. Bari hadi aynı. Buradan bir çıkış var mı? Ah, çıkıyoruz mu? Lütfen. İşte bu.
Burada biri var.
Kim var? Hello girl. Müzik sesleri olmuş. Hı hı. Ay. Evet, hızlıca.
Bu kız kim? Benden ne istiyor?
Senden senin ölmeni bekliyor galiba. Lan. <laughs> Şunlardan korkmak da bir zıplayarak. Hem şuraya açınca hoş bir şey karşılamayacak bizi. Biz aynı odalarda tekrar tekrar yürütmüyorsunuzdur inşallah. Aa, kurtuluş. Da korkmadım. Aa, asansör. <laughs> Git düzgünce. Evet.
What is this place? I need to run fast. Until the end of this doors.
Run. Run fast diyorsun. Bu odaların hepsi aynı. Bir şey diyeceğim. Bir şey mi arıyoruz? Çünkü hepsi aynı odada. Bence hayır. <laughs> Bunu, bunu yapmaları mümkün değil. Hepsini aynı odada bir şey yapmışlar bence. Biliyorduk yani.
The beast. It didn't kill me. I just need to avoid it.
Burası, burası benim eski evim. Ama ben neden buradayım?
Burası. Burası senin eski evin.
Ee, eskiden çok güzel şeyler olmuyordu bu evde. Neyse bir göz atalım. Evim iyi gözüküyor.
Hmm. Hep de iyi gözükür zaten arkadaş. Oha.
Ne oluyor?
Bayağı iyi.
Medan Okuyaku, Tumunu Okuyur.
Hayır. Midin okuyucu. Kapat şunu.
Medan Okuyaku, Sobadi Okuyur. Medan Okuyaku, Kopal.
Ay. Lan. Şaka gibi. Ha gelme. Ya gelme. Şaka maka harika map. Şaka maka çok iyi map. Ha. Secret door. Hmm.
Benden ne istiyorsun? Beni yalnız bırak.
Nedir? Rip you died.
Ah, burada bir mezarlık var. Ama tabelada kimin ismi yazıyor?
Senin ismin yazıyor salak. Şimdi bu tür müziklerin mezarlıkta bir olay var. Lan. Ee, mezarlıkta bir olay mı var? Lan. Sikeyim. Oha. Niye bu kadar gerçekçi bu oyun? <laughs> Hareket hareket ediyor. Evet. Bu ne?
Harita oynadığın için teşekkürler. İnşallah başına fazla bir şey gelmemiştir.
Hmm. Bu kadar mıydı? Oyunun bir hikayesi yok, <laughs> bir şey yok. Bir bulmacası yok, bir olayı yok. Neyse bu kadarmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.